Selçuk, Asya hakkında yazdığı yorumları silecek. Asya hastaneye geri dönecek. Volkan elindeki tüm kozları oynasa da evi ve Ali'yi alamayacağını anlayınca Asya'yı darp edecek. Boşanma sonucunda Asya istediklerini alacak. Ali şimdilik annesinde kalacak fakat bu uzun sürmeyecek. Derya Asya ile arasını düzeltecek. Derin babasını ikna edecek. Haluk Volkan'a para yardımı etmeye devam edecek. Haluk ve Gönül Volkan'ı istemese de Derin'in ve bebeğin hatırına şimdilik susacaklar. Derin ve Volkan evlenecek. Volkan dört kişilik bir aile olmayı hayal etse de Derin Ali'yi istemeyecek. Bahar ve Mert barışacak. Fakat dizinin sonunda Bahar Mert'ten ayrılacak. Bu hikayenin en mağduruysa Ali olacak.